Sevgili arkadaşlar, merhabalar. Şöyle güzel bir hafta sonunda sizlerle güzel bir video paylaşmak istedim. Şimdi bir haber var arkadaşlar. Bir tane ekonomi profesörü döviz alın demiş arkadaşlar. Değil mi? Şimdi bilmem neyi başaranlardan sevgili dostlarım, hani duyduğunuz bir şey var. Yok doların da enflasyonu var, yok öyledir, yok böyledir, yok şöyledir. Şimdi bakın burasını anlatmayacağım size. Çünkü işin genel haritasına baktığınızda tabii ki yani dolarda kalmak tamamıyla mantık dışı bir durum değil mi? Çünkü döviz veya para birimi, borç senedi öyle söyleyeyim size. Bizim bir malı almak istediğimizde kullandığımız bir silahtır. Bu silahı biz nerede daha çok değerlendirirsek bulunan ekonomik koşullara göre o tarafta değerlendiririz ama burada bence dikkatinin çekilmesi gereken farklı bir durum var arkadaşlar. Şimdi ben size öyle 45 dakika boyunca Amerika'nın enflasyonunu, altını şu zaman bu zaman, Amerikan borsası bu zaman bu zaman diye anlatmayacağım. Odaklandığımız konu arkadaşlar bu sözün altında yatan durum olacak. Şimdi sevgili dostlarım, Türkiye yurt dışından özellikle fon şirketlerinden ülkeye bir döviz girişi yapmak istiyor. Değil mi? Ama yapılmak istenilen bu döviz girişi arkadaşlar şu aşamada, bakın şu aşamada diyorum, hala ve hala istenilen seviyelerde değil arkadaşlar. Yani borsamız hala 300 doların altında, kendini bir yukarıya doğru atamadı negatif faizde olmamıza rağmen. Doğru değil mi? Çünkü dövizi vesaire ne uçurur? Hı? Veya Merkez Bankası'nın net rezervleri tekrardan eksiye düştü arkadaşlar. Şimdi bakın sadece faiz arttırmak arkadaşlar ülkenize döviz çekmekte etkili bir araç değildir. Bu şekilde etkili bir araç olsa şu anda çok yüksek faiz oranlarına gelen değil mi devletler yani dünyanın ilk 10 ekonomisinde falan olurdu. Öyle söylemek gerekiyor. Şimdi burada asıl mesele arkadaşlar, bakın Mehmet Şimşek'in de dediği gibi seçimden sonra reform hareketleri de yapacağız diyor. Şimdi bizim ülkemize istenilen miktarda arkadaşlar döviz girmesi için yabancıya hani nasıl söyleyeyim böyle Balık tutarken güzel bir yem kullanırsınız. O <laughs> güzel bir yeme böyle iyi bir balık gelir ve onu çekersiniz, dersiniz of çok güzel bir balık tuttum. Bak bu işin düz mantığıdır ama yabancılar oltaya gelmez arkadaşlar. Yabancı der ki öncelikli olarak ben senin der yönetimsel sisteminde, karar mekanizmanda, hukukunda, ekonomi işleyişinde çeşitli düzenlemeler görmek isterim der. Senin der çünkü buraya giren para, ekonomik parametreler ülkenin gerçekleriyle bağdaşmıyor der. Yani tam anlamıyla daha böyle öngörülebilir bir sistem ister. Hani bu sebepten dolayı da biz IMF'den para aldığımızda diyorduk ya derviş politikaları. Şimdi bu noktada arkadaşlar öngörülebilir bir sistemsel düzen olduğu için orada borsamız bile 500 dolara kadar, bakın ta 20 yıl öncesinden bahsediyorum, 23 yıl öncesinden bahsediyorum, 20 diyeyim, 500 dolarlı seviyeleri o zaman dayanmıştı ki o zamanla bu zamana baktığımızda borsamız dahi şu an inanılmaz derecede ucuz. Fakat şimdi bu ortamı sağlayan koşullarda herhangi bir değişiklik yok. Arttırılan faiz sadece iç talebi kısmaya yönelik. Bu böyle olmaz arkadaşlar. Şimdi bu böyle olmaz ise bu işin geleceği nokta nedir biliyor musunuz? Şimdi bakın zaten bu hani %40'lık dövize uygulanacak bir vergisel durumda vardı ya, hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bu şöyle bir şey olur arkadaşım. Ülkeye istediğin miktarda yatırımcı çekemez isen bu sefer altın fonlarına, hesaptaki altınına, hesaptaki eurobondlarına, hesaptaki dövizlerine arkadaşlar bir %40'lık vergi uygular arkadaşlar. Dolardaki kazancın arkadaşım, dolardaki kazancın yarı yarıya hazineye gider. Ki yarı yarıya hazineye gitmese bile şu anda döviz kullanımını, yani iç talepteki o istenilen hani bir şey olduğunda hemen altın almaya koşuyoruz ya, hemen dolar almaya koşuyoruz ya, bunu engellemek için arkadaşlar bu sistem uygulanır. Ve sen orada doları 32 lira Merkez Bankası verisinde görürsün. Gidersin büroya veya bankaya, orada örnek veriyorum, görürsün kuru 50 lirada. 45-50 liradan 1 dolar almak zorunda kalırsın. Anlatabildim mi bunun mantığını? Şimdi ben buradaki bu profesörün arkadaşlar, ekonomi profesörün, yani bunları bu denli anlatmıyor. Ama söylediği şey bu. Bu olay gerçekleştiğinde ise ben bunu demek istedim diyecek.
Şimdi bu sebepten dolayı döviz alın diyor. Şimdi sizin veya bizim hepimizin böyle bir durumda kalması arkadaşlar ne getirecek? Sermayemizi kullanım hakkını kısıtlayacaktır. Yani düşünsenize, yani benim diyelim, hani diyelim ben çok büyük bir fon yöneticisiyim. Benim 10 milyon dolar param var diyeyim yani. Ben 10 milyon dolar paramın 4 milyon dolarını devlete vermiş oluyorum o zaman. Bakıldığında, paramı bozduğumda, doğru değil mi? Şimdi bu tip durumda ne olacak? İnsanlar fizikiye gitmiş olacak. Diyecek ki bak benim elimde fiziki 1 dolarım var. 1 dolar Merkez Bankası kuru 35 ama serbest piyasada 50'ye satılıyor. Tamam. Mal fiyatları da artacak ya, bak mal fiyatları artınca da zaten bu vergilenme geldiğinde mal fiyatları artacağı için de değil mi? İç talep fena halde gidecek. Tabii bu sefer şirketler de aşağı doğru gider arkadaşlar. Bu direkt kamunun müdahalesidir çünkü, öyle diyeyim. Kamunun özel sektöre müdahalesidir keskin bir şekilde. Her şey aşağı, her şey dibe doğru gider sevgili dostlarım bu tip durumlarda. Şimdi böyle bir durum olduğunda ne olmuş olacak? Tekrardan söylüyorum. Hı? Elindeki telefon 100 bin liraysa diyelim ki 140-150 bin TL olacak. Birden ama bakacaksın ki kur aynı. Anlatabildik mi olayın mantığını? He. Olay tamamen bundan ibaret. Şimdi olay bundan ibaret olduğu için böyle durumlarda zaten siz herhangi bir harcama yapamayacağınızdan dolayı buradaki adamın bence söylemek istediği, yani sen fiziki olarak buradaki bu altınını, dövizini vesaire tutar isen yani alım gücünde kendi elinde tutmuş olursun diyecek. Ama şimdi bunun da önemli sıkıntıları var arkadaşlar. Bunun da önemli sıkıntıları var. Sen elindeki o parayı da gidip bozdurmak istesen arkadaşım, ticaretle uğraşıyorsun, ödeme yapacaksın, hesaptan ödeme yapacaksın muhasebeleştirmek için. Ya bozdurmak istesen gene gidecek yani. Örnek veriyorum, ev alacaksın. Yani <laughs> evi 3 milyonluk evi rayiç bedelden 300 lira gösterip geri kalanını adama elden vereceksin. Kayıtlı olmayan para. Daha sonrasında sen o parayı yine nerede kullanacaksın? Yine kullanım alanın kısıtlı. Şimdi zaten böyle bir durum olduğunda da devlet bunları da düşünecektir tabii ki. Devlet bunları da düşünecektir tabii ki. Nakit harcamalarına da sınırlama getirir sevgili arkadaşlar. Yani İnşallah oralarını görmeyiz sevgili arkadaşlarım. İnşallah oralarını görmeden bir takım bir şeyleri daha güzel bir şekilde arkadaşlar şekillendiririz kendi hayatımızda. Hani ben bunun oradaki profesörün bir şeyi söyleyiş amacının bu olduğunu düşündüm. Şimdi bunu bu şekilde söylüyor ama yine de bence eksik kalmış veya arkasının doldurulması gereken bir şey arkadaşlar. Yani ne olur yani? Mesela ben şöyle söyleyeyim. Gidersin birine çek senet yazarsın. O bankayı vermez, senden elden ödeme ister. O da kendi kasasında fizik tutuyordur. Sana der ki ben der altını istiyorum, yani altın karşılığını istiyorum. Diyelim ki şu binayı bana vereceksin der. Bu binayı der tamam sana senet yapacağım. Hani biliyorum senin de ödeme gücün var. Sen bunu bana altına endeksleyeceğim borcunu, dolara endeksleyeceğim borcunu. Ha, bu tip şeylerde kullanırsınız ama bu tip şeylerde kullanım da sevgili dostlarım, bu tip şeylerde kullanım da yani çok geçerli bir yöntem değildir. Herkesin kullanacağı bir yöntem değildir. Ha, bunun haricinde tabii ki doların da enflasyonu var. Yani bugün bütün mallar, bakın çayınıza attığınız şeker, çayınız yani <laughs> hepsi böyle emtia grubunu düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani bir malı, bir düşünce, hani bunların hepsini düşünebilirsiniz. Sadece ev araba olarak düşünmüyorum. Bunların hepsi paradan değerli şeylerdir arkadaşlar. Ama tabii ki kullanıldığı ölçüde. Bu sebepten dolayı da hayatınızın hiçbir kesiminde arkadaşlar nakit para tutmayın. Tabii ki. Yani bunun burası bir gerçek. Yaşınız gençse tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Yani sektör geleceği olan sektörlerin endekslerine, firmalarına değil mi? Yani buralarda düzenli birikimler yapacaksın. Yani 20 yıl sonra, 25 yıl sonra değil mi? Baktığında zaten seni daha bambaşka bir dünya bekliyor olur. İşin o tarafı zaten bizim her zaman konuştuğumuz konular. Benim burada söylemek istediğim profesörün deyimiyle buydu. Yani olaya buradan bakın demek istiyorum. Kendi